Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün onlar, onlar, onlar ağaca tırmanacak.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Yiğitali Güneş bugün harika ve ağaca tırmanmak istiyor bugün.
Bu taraftan tut. Önce bu tarafa. Oldu baba.
Biraz kumla oynadı.
Çık bakalım.
Babasıyla birlikte ağaca tırmanmaya çalışıyor.
Çık ya Allah. Tamam. Bir elini buradan tut.
Bakalım Yiğit Ali ağaca tırmanıyor.
Bir elini buradan tut. Evet.
Vay vay vay, harikasın Yiğitali, dikkat et ama.
Dikkat et.
Dikkat et, küçük büyük bir ağaç ama köklerinde kesilmiş bölgeleri olduğu için tutunma yerleri var arkadaşlar. Ve Yiğitali de bu şekilde ağaca tırmanıyor.
El salla bakalım arkadaşlarına.
Yiğit Ali el salla bakalım.
Bay bay.
Merhaba, bay bay. Çok güzel, çok zevkli ve eğlenceli.
Atlıyor ya.
Hop, babasıyla kucağında. Tekrar tırmanmak ister mi Yiğitali? Tekrar tırmanacak mı? Tırmanmak istemiyor. Biraz güneşin keyfini çıkarmak istiyor ve burada kum oyunu var. Kumla oynayacakmış.
Şu bak.
Hadi.
Hadi bakalım biraz kum eğlencesi.
Sopalarımızı almışlar. Gel şu tahtayla bir şey yapalım. Tamam getir onu hadi.
Sana o seferlerle.
Sopayı beğenmedi Yiğitali. Oo, büyük sopa buldu. Evet, şimdi eşeleyelim kumu. Yiğit Ali'ciğim.
Ben topu bulamadım ha.
Gel işte. Çık böyle gömelim hadi.
Babasıyla kum oynamaya çalışıyor ve çok güzel. Güneşin keyfini çıkarıyor.
Yap, yapma öyle.
Aferin, bir daha yapabilirsin. Kumu oradan taşıyor. Bir tahtayı kürek gibi kullanıyor Yiğitali.
Bu şey olabilir baba.
Hadi birlikte yapın babayla.
Gel bakalım. Gel bakalım böyle kepçe yapalım hadi.
Birlikte kürek gibi kullanalım. Oyuncaklarını getirmedik Yiğit Ali'nin. Kumların içinde bir çöp buldu. Küçük bir tahta parçası ve onunla oynuyor. Biraz. Çok güzel. Eğlenceli mi Yiğitali? Yiğitali kumla oynamayı çok seviyor. Ne yapıyorsun şimdi? Kepçe, kepçe yapmış elindeki tahtayı. Kepçeyle kumları topluyor.
Diğer çocuklar da bisiklete biniyor. Oyun oynuyorlar. Yiğit Ali kumla oynuyor. Güneş bugün harika ve bunun tadını çıkartmaya çalışıyoruz.
Hadi.
Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim istersen Yiğit Ali, biz oyunumuza devam edelim.
Hoşça kal.
Bay bay yapalım.
Bay bay.
Bakmıyorsun ama.
Bay bay.
Hoşça kalın.